Artık Antarktika'da buz dağlarının arasındayız. Deniz yüzeyinde irili ufaklı buz kütleleri yüzüyor. Gemi denizde gelişigüzel sallanıp duran buzdağları arasında yavaş yavaş yol alıyor. Antarktika gezisinde gemiden hiç çıkılmayacak. Denizdeki buzdağlarına ve kıyıları kaplayan buzullara gemiden bakılacak. Kenya'da yabanıl hayvanlarla dolu ormanlarda ciplerden inmeden fotoğraf safarisi yapmıştık. Burada da kutup safarisi yaşanacak. Antarktika çok özel bir kıta. Orayla ilgili bilgiler pek yaygın değil. Bu nedenle rehberimizden ve kaptanlarımızdan edindiğim bazı bilgileri görmezden gelmeye gönlüm razı olmuyor. Örneğin kaptanımız kameraya bulutları okuma başlığıyla kısa bir bilgi göndermiş. Geçmişte coğrafya derslerinde bunları öğrenmiştik. Ama yine de bilgi tazelemekte yarar var. Uluslararası Meteoroloji Komitesi tarafından bulutlar şöyle sınıflandırılıyormuş. Sirus, beyaz, tüysü bulutlar. Yükseklerde bulunuyor. Bu bulutlar rüzgarın artacağına işaretmiş. Kümülüs, büyük pamuk kümeleri şeklinde oluyor. Bunlar iyi havayı müjdeliyor. Ancak pamuk kümeleri karardığında fırtına geliyor demekmiş. Nimbus, kümülüslerle sirostratus bileşiminden oluşan yağmur bulutlarıymış. Stratus, uzun, alçak bulut kümeleri. Bunlar değişken havalarda belirirlermiş. Her an her şey olabilirmiş. Deniz çok dalgalı, yolcuların çoğu kameralara çekildi. Bulantı beni de adam akıllı vurdu. Gözüm hep yatakta. Bitkin haldeyim. Gemi düdük çala çala sis içinde yavaş yavaş ilerliyor. Sisten oluşan gizemli bir kılıf içinde gibiyiz. Güneş ortalarda görünmüyor. Gündüz hava alacakaranlık. Geminin çevresi denizde sinsi sinsi yüzmekte olan buzdağlarıyla çevrili. Öyle ki bazılarının su dışında kalan bölümü apartman, hatta gökdelen büyüklüğünde. Üstelik burnumuzun dibinde salınıyorlar. Görünen bölümleri tümünün beşte biriymiş. Zaman zaman çok yakınlarından geçiyor, onlarla burun buruna geliyoruz. Dalgalar giderek büyüyor. Gemi beşik gibi sallanıyor. Burada geceler çok kısa sürüyor.
Antarktika'da yaz mevsimi yaşanıyor. O nedenle gündüzler o denli uzun ki saat sıfır bir otuz. Ortalık hala aydınlık. Buralara geleli beri geceleri uyku tutmuyor. Böyle zamanlarda ana karnındaki bebek gibi dizlerimi bükerek kameradaki pencerenin pervaz boşluğuna oturuyorum. Başta gökyüzü ve deniz olmak üzere çevremdeki tüm varlıklarla adeta bütünleşiyorum. Elimdeki zaman çizelgesine göre bir saat yirmi dakika sonra güneş doğacak. Şafağı beklemeye başlıyorum. Bir yandan da teybe o anki duygu ve düşüncelerimin yanında çevredeki görünümleri kaydediyorum. Yarım saat sonra ufukta görülmemiş bir güzellik belirdi. Koyu turuncu bir çizgi oluştu. Sonra bu şafak çizgisi sarıya dönüştü. Güneş olanca görkemiyle denizdeki ufuk çizgisinde belirdi. Sis dağıldı. Gökyüzü masmavi, tek bir, tek bir bulut parçası bile yok. Yazık ki burada o anda varlığımı saran yoğun duyguları aktaramıyorum. Belki bir romanda o çok özel coşkuları dile getirebiliyorum. Dile getirebilirim. Geminin çevresinde sürekli olarak buzullar akıp gidiyor. Buzulları ilk gördüğümüzde pek heyecanlanmıştık. O ayazda saatlerce fotoğraf çekmiştik. Şimdilerde o heyecan yatıştı. Yani buzdağlarının arasında yolculuk yapmaya alıştık. Bugün uçsuz bucaksız denize açılalı dört gün oldu. Karaya ayak basmak için dört gün daha gerekiyor. Apırsak da köpürsek de dört gün daha burada, buralardayız. Kaptanımız sık sık buzulların güzelliğini kaçırmamamızı öğütlüyor. Dikkatli olursak balina sürüleriyle bile karşılaşabilirmişiz. Durmadan çevremizi saran buzul kaplı dağlara, tepelere ve buzdağlarına bakıp duruyoruz. Buzullarla kaplanmış olan çevre öylesine özgün ve öylesine etkileyici ki üstelik çevremizdeki güzellikler bugüne değin hiç görmediğimiz türden. Ayrıca görüntüler her an değişiyor. O yüzden zaman zaman büyülenmiş gibi bu olağanüstü güzelliklere dalıp gidiyorum. Gülten Dayıoğlu.